Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün tek hesaplaşmada Kraliyet Yolu haritasının taktiğini size göstereceğim. Ben Gene ile oynayacağım. Ama hangi karakter olduğunun çok da bir farkı yok. O yüzden herhangi bir karakterle de oynayabilirsiniz. Yapacağımız taktik çok basit arkadaşlar. Şu ortada dört köşede şeyler var, görüyor musunuz? Onların birine pusacaksınız. Taktik bu kadar. Bakıyoruz birisi var mı? Şimdi buraya pusacağız ve burada kupa kasacağız. Dört köşeden herhangi bir olabilir. Gerçekten ben denedim. Çok güzel taktik. Genel olarak işe yarıyor. Adam, hiçbir şekilde adamlara dokunmayın onlar sizden şey yapmadıkları sürece. Koltuğu görüyorum ya mesela. Ben buraya pusuyorum. Çünkü buraya sıkamıyor o açıdan. Mesela Leon buraya sıkamaz. Fake'miş arkadaşlar. Ama gene de risk atmak istemedim. Beni buldular orada. Şöyle uzaklaştırıp bir iki vuruyorum. Alıyorum. Pusuya devam. Bu kadar taktik. Yapacağınız şey çok basit. Gerçekten kupa kasmak isteyen arkadaşlarıma öneririm yani. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde win aldım. Çok rahat. İstiyorsanız bunun fake olmadığını göstermek için bir maç daha oynayalım. Şurada da hepsi şey oldukları için almadım. Bakalım altı yüz kupa yapabilecek miyiz bu taktikle? Ve bunu neredeyse her karakterle yapabilirsiniz. Tanktan ziyade böyle hmm, uzak menzilli ama yakından da iyi hasar veren, yani mesela Brock'tur, Colt'tur, onun dışında Nani'dir. Öyle karakterler daha da iş yapabilir. Yani Piper, Crow'dan ziyade. Leon falan da alabilirsiniz. Mesela Mortis de alabilirsiniz. Ama çok tank karakterleri önermiyorum bu haritada kasmak için. Dikkat etmeliyim. Dört köşeden birini alacağım dediğim gibi. Uf, adam güzel oynadı. Orası benim hatam. Hemen izleyecektim yanına geldiğim gibi. Ama gene de artı iki kupa aldı. Bu e, haritanın özelliği adamlar hızlı bitiyor. Açık bir harita olduğu için her yerden birbirlerini sıkıyorlar. Hemen gitmenizden ziyade bir iki kutu alıp gitmenizi öneririm.
Zaten boş oluyorlar genellikle. Edgar gibi uzak menzil karakterlerini de böyle alabilirsiniz rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi çok kolay alındı. O yüzden Cin'de aksesuar olması önemli bir şey bayağı. O uzağa itebilme candan ziyade uzağa itebilme daha önemli. Ben kutuları almayacağım. Mesela Piper'ın gelip alması benim hoşuma gider. Ben de o sırada onu alırım. Gördüğünüz gibi bu kadar basit almak. O yüzden bir tane kutu bırakın mesela ya da iki tane kutu varsa onları bırakın. Şimdi ultim de var benim. Çekebilirim. O açıdan çok iyi. Oo, internet gitti. Biraz kötü oldu. Neyse düzeldi, sıkıntı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, taktiğimiz çok kolay. Çok kolay kasıyorsunuz. Hem de bu haritada bakın kimse gelmedi, bir tane geldi, o da öldü. Bence en kolay e, kasılan karakter Cin ama siz de bilirsiniz diğer karakterler de oluyor. Tankları çok önermiyordum. Daha çok hem uzaktan hem yakından vurabilecek bir karakter öneriyorum. Mesela Max de olabilir. Emz, Emz'i de öneriyorum ama mesela El Primo falan kaçmak için mesela diyelim ki üstünüze atladı, orada kaçamayabilirsiniz. O yüzden biraz uzaktan, biraz yakından da vurması, uzaktan diyorum, vurması önemli. Biz bu maçı alırız gibi geliyor arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu arada kardeşimin de bir kanalı var. Onu da i butonuna koyarım. Zaten görmüşsünüzdür, videonun başına koyarım. Şimdi Max'e saldıracağım. Zaten bir kişi kaldı. Şurada adam. Bu kadar basit. Gördünüz mü? Max de gel, hiçbir şey yapamadı. Zaten Max'in Cin'e karşı çok bir şansı yok ama şuradan Lu'nun şeyiyle beş yüz altımızı da alalım. Altının bin on sekiz oldu. Bir karakteri de yükseltelim videonun şerefine o zaman. Ne yükseltebiliriz? Rosa mı Tick mi? Hakkımı Rosa'dan yana kullanacağım arkadaşlar ben. Sonra Tick'i sekiz level yapabilirim ve bütün karakterlerimi artık max'a yollayabilirim. Arkadaşlar yanınızda kutu yoksa direkt ortaya araştıracaksınız. Hiç. Şimdi burada pusacağım ben.
Aksesuarı bir tık boşaltmış olabilirim. Ah, kötü yaptım orada. Zaten her zaman işliyor demedim. Çoğu zaman işliyor. Gördüğünüz gibi. Ne yaptık? Artı on, artı iki, artı on. Yani bir kere de eksi iki aldık. Gördüğünüz gibi dört maçtan yirmi kupa karımız var. Genel olarak çok iyi bir taktik. Rahat bir şekilde Cin altı yüz yaparsınız bu taktikle. Bir anlık internetim gitti ve bu beni yakıyordu. Ah. Bu eksi altı yakıyor. Burada kötü oynadım bir tık. Hatam neydi? Aksesuarı bir tık erken bastım. Yani bir tık Leon'un yanına gidip basmalıydım. Anladınız siz. Orada bir anlık internet hatası verdi ve Leon bana yaklaştı. Hiç Pam'e e, şey ilgilenmeyeceğim bile. Çünkü Pam gayet sıkıntılı bir karakter. Colt'un şeyine de nerf geldi biliyorsunuz. O çok iyi oldu bizim açımızdan. Çünkü yoksa aksesuar basacak diye çok artık bin vuruyor ya. Hiçbir şey vurmuyor. Büyük ihtimalle diğer aksesuar var onun. Benden kaçıyor çünkü ultim var. Mesela çekip bitsem onu öldürürüm. Şu kutuyu da alıp ben orta pusuculuğuma geçiyorum. Evet, uzaklaşması benim işime geldi. Kafama atması biraz sıkıntı yaşayabilirdik. Bir aksesuar da boşa atmış olabilirdik. Boşa atmak derken yani o işte hiç atlamazsa bir aksesuarımıza gitmeyecek. Çünkü onu atmazsak öleceğiz zaten. Edgar'a karşı çok da bir şansımız yok. Arkadaşlar. Adam nereden tutturdu bilmiyorum ama. Arkadaşlar şimdi çok iyi taktik dedim. <laughs> Bir uğursuzluk geldi. Herkes bana sataşmaya başladı. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela bu tur değişik bir şey yapacağım. Hiç yük kasmadan direkt ortaya gidiyorum. Edgar'ın menzilinden çıktım. Kötü bir durumdayım. O yüzden hemen buraya geçmek zorunda kaldım. Burada adam vardı zaten, işim bitti. Şimdi ben burada pusacağım. Ancak benim nerede olduğumu biliyor. Hileci de biliyor olabilir. El Primo da biliyor. Hani beni unutacaklardır mesela. Ben yaşamıştım böyle şeyleri. Bu beni unutmadı. Sanırım. Yo. Unutuyorlar arkadaşlar. Benim burada olduğumu çoğu unutmuştur onlar. Hileci öldü bile. Güzel. Bir onu keseceğim arkadaşlar.
Bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu iki üç maçı olmamış gibi sayıyoruz, tamam mı? Olmamış gibi sayın. Bu iki üç maçı olmamış gibi sayın. Tamam mı arkadaşlar? Olmamış gibi sayın. Ama dikkat edin. Çok heyecanlı.
Showtime.
Gerçekten çok heyecanlı. Gerçekten işimin bittiğine inanmıştım ama hiçbir şey belli değildir arkadaşlar. Ölmeden öldüm demeyeceksiniz. Güzel bir şekilde ittim arkadaşlar. Risk olmasın diye ittim sırf. Bilmiyorum, belki ultisi yakındır. İlk başta oyunda birini öldürmüş olabilir. Hiç kimin kimi öldürdüğüne dikkat etmedim. O yüzden, çünkü biriyle savaşıyordum. Arkadaşlar ilk ben öldürdüm. Üçüncüyüm bakın. Tamam, kabak oldum. Ama gördüğünüz gibi genel olarak iş yapıyor. Bir üç beş maç daha atacağız. Sonra bitireceğiz. Videomu on dakikadan biraz uzun yapıyorum. Genel olarak yani bir on beş dakika civarı oluyor çoğunlukla. Çok da uzatmak istemiyorum sizi sıkmak için. Çok da kısa yapmak da istemiyorum izleyenler için. Kutuyu alacağım ve ortadaki yoluma doğru gidiyorum. Arkadaşlar beni kimse görmedi. Ben buraya pustum. Sizi kimse görmemesi sizin için avantaj. Yanımda kutu yok, kötü biraz. Ama yine de adam bulaşmayacak. Çünkü mesela El Primo bulaştı, hiçbir şey yapamam. Noob Gamer var. İyi ki bana doğru gelmedi. Çünkü bana tankların gelmesi hiç hoşuma gitmiyor. Ve ilk kişi daha yeni öldü gördüğünüz gibi. Ama şimdi patır patır dökülmeye başlayacaklar. Dediğim gibi görüyorsunuz zaten. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok prim yapmak istemiyorum ama bazen unutuyorsunuz. Onun için hatırlatmak güzel oluyor bazen. Güzel bir yorum bırakırsanız da çok da sevinirim. Kardeşimin kanalında dediğim gibi i butonuna koyacağım. Orada ona da abone olabilirsiniz. Oradan da videolar gelecektir. Ben konuşurken üç kişi kaldı.
Şu aynı anda bütün çalıyı görmeye çalışıyorum şu an. Ama sanırım olmuyor. Evet, hep iki tane kalıyor gördüğünüz gibi bakın. Hep iki tane kalıyor. Hmm. Çok ilginç bir detay. Sakin ya be. Level Jeremy. Şimdi bizim olayımız şey, istediğimiz şu. Daryl ve Edgar kapışacak. Biz de yani canları az kalacak kapıştıklarında eminim ki biz de onlara rushlayacağız ve almaya çalışacağız. Bizim isteğimiz bu ama hayırlısı. Edgar beni rahat bırakmayacak. Şu an bu belli. İşini kolaylaştırmak için Daryl çekmeye çalıştım orada. Şey düşündüm. Bazen hani komik anlar falan oluyor. Ben izliyorum. Şimdi mesela adam oluyor. Shelly geliyor dibinde Cin'in mesela. Arkadakini çekiyor mesela. Shelly onu ulti atıyor. Cin de oradan kurtuluyor. Öyle bir şey yapmak istedim. Olmasın. Neyse hayırlısı. Şimdi diğer maça geçelim. İnternet biz, bizi yarı yolda bırakmazsa iyidir. Byron'dan iki tane yedik. Kötü arkadaşlar. Biraz canımızı arttırmamız gerekiyor. Hayır ya, hayır ya. Görüyor musunuz ne kadar kötü? yüz iki can. Berbat bir olay. Genel olarak kasıyorsunuz bu taktikle. Ama arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Şu maçtan sonra biraz da direkt ortaya rushlamayı deneyeceğim. Belki o daha iyidir. Tek atmasın diye bastım aksesuarı. Bir an korktum. Canım az kaldı. Onu tek atmayacağımı biliyordum da sanki bir an ikinci mermi gelecek diye içime doğdu. Gerçekten. Benim olduğumu biliyor ama kolay kolay bana vuramaz. Şu Mo'yu da öldürelim. Güzel bir şekilde. Yukarı geçiyorum. Biraz kafa karıştırmak iyidir. Max'in de gittiği için beni de gitmiş sanıyor olabilir. Arkadaşlar Max'i rushlamamız gerekiyor. Muhteşem kaçtı adam. Çok güzel aksesuar bastı. Evet. Arkadaşlar bizim işimiz bitti. Ben size söyleyeyim. O aksesuarı bir tık yanlış bastım. Zaten orada öleceğimi biliyordum. İsterseniz direkt ortaya rushlamayı deneyin. Kutu mutu hiç adam umursamadan. Bu taktik daha iyi olabilir. Bence bunu kullanın. Videoyu burasına kadar izleyenlere de çok teşekkür ederim. Direkt ortaya gidiyoruz. Tabi internet izin verirse. Hadi bakalım.
İnternetim iyi ama bir sürü kullanan kişi olduğu için evde. Ve ben de şu an üst kattayım. İnternet de sıfırıncı katta yani. Sıfırıncı katta, aşağı katta. Kelimeyi bulamadım ya. O yüzden de biraz kötü çekiyor. Kapım da kapalı. Evet, bu taktik daha iyi. Buradan sağ çıkarsak. Arkadaşlar isterseniz başka bir karakterle de deneyelim. Mesela ne olabilir? Nani. Nani olur, gerçekten güzel olur Nani hem de. Şimdi on iki kupa kastık on dakikada. Kötü. Çünkü taktik tam uygulamadık ve şanssızlıklar yaşadık hem de baya. Normalde yaşamayacağım kadar. Ama şu dört kutuyu alacağım ve pusacağım. Arkadaşlar adam işim alabilir. Demiştim yani, o kadar kötü sattım ki bu oyunu. Bu oyun hiçbir şey demiyorum. Gerçekten rezalet oyunu ve bunu kabul ediyorum. Çok acemice bir hataydı. Arkadaşlar ben Barley'i almak istiyorum. Barley öldü, tamam, güzel. Ben arkadaşlar Nani'ye yaklaşmam en kolay kolay zaten. Tamam. Ben burada pusacağım. İlla ki bir vatandaş gelip şunu alacak. Eminim alacağım. Biri gelip bu kutuyu almaya gelecek. Kar gelirse güzel. İşte bu yüzden dedim. Bir tane vurup hemen ultiyi kafasına patlattığımızda canı tam olsaydı bir tane daha vurduk gene ölürdü. Canımız da bin beş yüz daha az olurdu ama bir şey çok da bir şey fark etmeyecekti. Nani yakın mesafede zaten Carl'ın hiç şansı yok Nani'ye karşı. Ultisi olsa bile Nani alabilir çünkü hasarı gerçekten çok ciddi. Nani'nin hasarı arkadaşlar hiç şakaya gelmez. Hele üç vuruşunu bir kere yediniz mi ondan sonra biraz kaçmanız gerekir. Nani de gayet güzel kaçmak için. İlk arkadaşlar ilk Nani büyük ihtimalle bu. Yukarıdan tane yemiş bakın. Etraftan dolanmış.
Bir tane vurdum. Onun avantajı var şu an bende. İki tane vurdum. Evet. Öldü. Orada şey olduğunda direkt oto basacaktım. Oraya biraz kötü yaptım. İki maç daha Nani'yle oynayacağım. Sonra da videoyu yavaştan kapatacağım. Sizi sıkmamak için çok da uzun olsun istemiyorum. Arkadaşlar, uzun video mu e, istiyorsunuz, kısa video mu istiyorsunuz, onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben ona nasıl uğramadım az önce? Ben merkeze gidiyorum. Pusmaya hemen. Önce bir şu Crow'la işimi halletmem gerekiyor ama. Tamam. O bana saldı. Salması zorunda zaten. Arkadaşlar keşke kendimi belli etmeseydim, biliyor musunuz? Keşke. Ama o beni unutmuştur. Öyle düşünüyorum. Çünkü oyunda on kişi olacağı için her birine konsantre olamaz. Ben hatırlıyorum genellikle kimin nerede olduğunu. O yüzden kimin nerede olduğunu bilmesem bile her çalıya bakın. Ne olur ne olmaz. Bir mermi zaten doluyor. Ölmekten iyidir. İçeri sıkmasının ihtimalinden dolayı ben buraya doğru şey yapacağım. Bir, iki, aksesuar da basamadı. Bassa da alırdık. Bir vuruş atmaya çalışacağım. Bir vuruş atarsam çok güzel olur. Tek atabiliyorum bu range'den. Tamam, bu mesafeden. Çünkü üç vuruşun birden üç bin yedi yüzün üstüne vuruyor şu an. Ben seni almak durumundayım. Evet tamam, sıkıntı yok. Dediğim gibi son maçı da oynayalım. Maçı Crow alır. Bu maçı net Crow alır. Ulti dolacak çünkü. Yalnız Crow kötü oynadı ama ya. Orada zehire gitmeyecekti. Bir tık sağa gidecekti. Ama gene de ona rağmen aldı. Ben demiştim. Bir maç daha oynayalım. Genel olarak bir otuz kırk kupa kârdayız videoda. Ve bu da iyi bir şey çünkü video yirmi dakika değil. Ve millet saatlerce oynayıp yüz kupa kaybedebiliyor yani. Bence genel olarak iyi bir taktik. Arkadaşlar yarım saatte elli kupanın üstünde kazanıyorsanız demek ki fena bir taktik değil.
Eğer yüz kupanın üstünde kazanabiliyorsanız demek ki bayağı iyi bir taktiktir. E tabi iki yüz üç yüz kupa varsa öyle bir taktik bulduysanız hemen deneyin derim. Çünkü bulmanız zor. O yüzden tek hesaplaşmanın troll maplerine bakmanızı öneririm. Orada gayet güzel şeyler olabiliyor. O Max varmış. Leon mu bu? İlginç. Ben Max sandım biliyor musunuz? Ama beni gördü o. O yüzden şu an rahat değilim. Ama Tike de gidebilir. Bana da gidebilir. Tabii ki bana gider çünkü hmm, beni alırsa Tike zaten alacaktır her ihtimalle. O yüzden ben tetikte olmalıyım. Mortis gelirse Mortis'i alırım. En kötü senaryo şu an benim için şey Sprout'a da gidebilir. Yani Sprout'a giderse o zaten öyle yapıyor şu an. Sprout'a saldırmadım. Şimdi saldırmalıyım arkadaşlar. Sprout'un da işini bitirdim. Bence güzel oldu. İsterseniz videonun son maçına geçelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım videolarımı seviyorsunuzdur. Şimdi bizim gene ortaya gitmemiz gerekiyor. Kötü yaptım oraya. Birden acilen uzaklaşmam gerekiyor. İki kutuyu da yanımda bırakacağım. Hatta birini almak istiyorum. Üçlü vurdum. Çok iyi. Bana ölmedi, o yüzden bir tık şey oynamalıyım. Safe. Bunu alacağım. Bunu da alacağım. Hatta alttakini de alacağım. Şimdi pusacağız arkadaşlar. altı kişi var. Bence iki kişiye kadar dayanırız. O yüzden biraz pusmamız gerekiyor. beş enerji karşımızda yirmi enerji olsa bile bir şey yapar. Çünkü beş enerji gayet güzel. Güçlü bir Şimdi Rico geliyor. Şimdi saldırmak istemiyorum. Bir tık daha gelirse. Biraz erken oldu ama öldürdük Rico'yu bir şekilde. Yani görünmeden girmeyi başardım. Hem cin de... Hayır. Yeni kontrol etmişim. Hayır. Bana değmesi gerçekten rezalet oldu. Tamam. Cin gene vurmak için açığa çıkarsa ben de sıkacağım.
Evet, agresif olmak bayağı bir işime yaradı. Ben şeye gidiyorum. O da tahmin etti ki şeyi attı çünkü tek atmayabilirdim. Yıldız gücüm olmadığından. Evet. Tamam, bitti oyun. Güzel bir oyundu. Son maç win olması gerçekten güzel oldu. Sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kardeşimin kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.